Soğuk Savaş, aklınıza hemen ne geliyor? Belki nükleer füzeler, Berlin Duvarı falan ama ya size casus kedilerden bahsetsem? Ya da bir ağaç yüzünden neredeyse üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkacağından? Gelin tarihin en gizli ve en tuhaf sayfalarına birlikte bir göz atalım. Yok yok, bunlar birer şaka değil. Aksine süper güçlerin milyonlarca dolar döktüğü, ölümcül ciddiyetteki projelerin ta kendisiydi. Şimdi arkanıza yaslanın çünkü gerçekliğin kurguyu nasıl fersah fersah aştığına tanık olacaksınız. Ve her şey belki de en beklenmedik ajanlarla başlıyor. Hayvanlar. Evet, doğru duydunuz. İki süper güç, zekanın ve e, bazen de körü körüne bir cüretin sınırlarını işte bu tüylü dostlarımız üzerinde denemekten hiç çekinmedi. Şimdi bakın, iki süper gücün kafa yapısı arasındaki farkı görmek için şu iki projeye bakmak yeterli. Bir yanda C I A, kedileri bildiğiniz yürüyen mikrofonlara çevirmeye çalışıyor. Diğer yandaysa hava kuvvetleri fırlatma koltuklarını test etmek için ayıları sesten daha hızlı bir şekilde uçaktan aşağı atıyor. Amaçlar farklı olabilir ama tuhaflık seviyesi kesinlikle aynıydı. Peki, bu kedi projesine ne kadar para harcandı dersiniz? Şöyle bir tahmin yürütün. Söyleyeyim, bugünün parasıyla yirmi milyon dolardan fazla. Tek bir kediyi dünyanın en gelişmiş dinleme cihazı haline getirmek için inanılmaz bir para. Projenin sonu mu? Tam bir trajikomedi. Milyonlarca dolarlık o teknoloji harikası casus kedi, ilk görevine çıkar çıkmaz saniyeler içinde bir taksinin altında kalıyor. Sanki doğa bu casusluk oyunlarına buraya kadar demiş gibi. Acı ama komik bir son. Hayvanlar alemindeki bu tuhaf denemeler Soğuk Savaş'ın sadece bir yüzüydü, o da en absürt olanı belki de. Ama madalyonun diğer yüzünde insan mühendisliğinin sınırlarını zorlayan devasa, akıl almaz projeler vardı. Buzun altına saklanan şehirlerden, okyanusun dibinden çekilen gizli hatlara kadar. Mesela Camp Century, dışarıdan baktığınızda Grönland'ın buzulları altında masum bir bilimsel araştırma merkezi gibi duruyor. Ama bu sadece bir vitrindi. A B D dünyanın gözü önünde buzların kilometrelerce altına nükleer güçle çalışan dev bir şehir inşa ediyordu. Peki ama neden? İşte asıl amaç burada ortaya çıkıyor. Bu devasa kamuflajın altında Sovyetlere sadece birkaç dakikalık mesafede yüzlerce nükleer füze saklamaktı. Projenin adı Buz Kurdu'ydu ve buzun o mutlak sessizliği altında olası bir nükleer kıyamete hazırlık yapılıyordu. Bu o dönemin askeri cüretinin belki de en somut, en korkutucu örneğiydi.
Fakat insan mühendisliğinin hesaba katmadığı, daha doğrusu kontrol edemediği bir şey vardı: doğanın ta kendisi. Sürekli hareket eden devasa buz kütleleri, bu koca şehri bir ceviz kabuğu gibi ezme tehdidi yaratmaya başlayınca, milyarlarca dolarlık proje, doğanın o sessiz ama ezici gücü karşısında kaderine terk edildi. Yerin altındaki maceralar bununla da bitmiyor. Bir de Berlin Tüneli var. Düşünün, Berlin Duvarı'nın altından doğuya doğru dört yüz elli metrelik gizli bir tünel kazıyorsunuz. Amaç Sovyetlerin askeri iletişim hatlarını dinlemek. Kulağa harika bir casusluk operasyonu gibi geliyor, değil mi? Ama hikayenin asıl can alıcı noktası ihanetti. K G B daha ilk kürek vurulduğu andan itibaren kazılan her bir karış topraktan haberdardı. İşte burası tam bir satranç maçı. Sovyetler tünelin varlığını bilmelerine rağmen operasyonun devam etmesine göz yumdular. Neden mi? Çünkü bu sayede hem Batı'ya istedikleri gibi yanlış bilgiler sızdırabildiler, hem de kendi içlerindeki köstebeği, yani çift taraflı ajanı korumuş oldular. Yani Batı'nın teknik zaferi Sovyetler için psikolojik bir zafere dönüştü. Devasa makineler, milyon dolarlık projeler bir yana, bazen tarihin akışını tek bir insan, hatta tek bir an değiştirir. Kimi zaman bir insanın içgüdüsü dünyayı nükleer bir felaketten kurtarır, kimi zamansa tuhaf bir takıntı en akıl almaz komploların doğmasına neden olur. Tarih yirmi altı Eylül bin dokuz yüz seksen üç. Yer, Moskova yakınlarındaki bir Sovyet komuta merkezi. Yarbay Stanislav Petrov o gece nöbetçi ve birden önündeki ekranlarda sirenler çalmaya başlıyor. Sistem, Amerika'dan gelen beş nükleer füzeyi tespit ettiğini rapor ediyor. Protokoller çok net. Derhal karşı saldırıyı başlatmak. Ama Petrov o an protokollere, teknolojiye değil, kendi içgüdülerine güvendi. Sonradan söylediği gibi, içimde bir his vardı. Bilgisayar tanımı gereği beyinsizdir. Roket fırlatmasıyla karıştıracağı şeyler vardır. Ve o an tüm emirleri çiğneyerek milyonlarca, hatta milyarlarca hayatı kurtaracak o kararı verdi. Alarmın yanlış olduğuna hükmetti. Ve haklıydı. Dünyayı nükleer savaşın eşiğine getiren şey nükleer füzeler değildi. Sadece yüksek irtifa bulutları üzerindeki nadir görülen bir güneş ışığı yansımasıydı. Bir insanın sezgisi, makinaların o mutlak hatasını önlemişti. Bir insanın dünyayı kurtardığı bu inanılmaz anın ciddiyetinden şimdi bambaşka bir takıntının absürtlüğüne geçiyoruz. Şu gördüğünüz rakam altı yüzden fazla. Bu Fidel Castro'ya yönelik başarısız suikast girişimi sayısı.
Ama C I A'nin en tuhaf planı onu öldürmek bile değildi. C I A'nin aklına gelen dahiyane plan, Castro'yu öldürmek yerine onun o meşhur ikonik sakalını dökmekti. Evet, yanlış duymadınız. Teoriye göre sakalsız bir Castro bütün o devrimci karizmasını kaybedecekti. Bu paranoyanın bir liderin imajını yok etmeyi, canını almaktan daha etkili bulduğu o tuhaf anlardan biriydi. Neyse ki bu plan hiç uygulanamadı. Peki ya bütün bir savaş bir ağaç yüzünden başlasaydı? Kulağa imkansız geliyor, değil mi? Ama bu, görünüşte önemsiz bir kavak ağacının iki nükleer gücü nasıl savaşın eşiğine getirdiğinin inanılmaz ama gerçek hikayesi. Her şey on sekiz Ağustos sabahı Kuzey ve Güney Kore arasındaki o meşhur askerden arındırılmış bölgede başladı. Amerikalı ve Güney Koreli askerler görüşü engelleyen basit bir kavak ağacını budamak istedi. Ama bu girişim birkaç saat içinde iki Amerikalı subayın baltalarla öldürülmesiyle sonuçlandı. Sadece üç gün sonra ise bölge B elli iki bombardıman uçakları ve saldırı helikopterleriyle dolu dev bir askeri operasyon alanına dönmüştü. Sonuç? Ağaç kesildi. Ama bu basit budama meselesi Soğuk Savaş'ın en gergin anlarından birine dönüştü. Bir ağaç, kelimenin tam anlamıyla üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatabilirdi. İşte bu, o dönemin ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunun, tarafların ne kadar gergin ve tetikte olduğunun en net kanıtı. Casus kediler, buzun altındaki gizli şehirler, bir ağaç için başlatılan devasa operasyonlar. Bütün bu hikayeler aslında tek bir gerçeği gösteriyor. Soğuk Savaş sadece ideolojilerin savaşı değildi. Aynı zamanda insan hayal gücünün, paranoyasının ve cüretkarlığının da savaşıydı. Yaratıcılıkla absürtlüğün iç içe geçtiği yüksek riskli bir oyundu. Şimdi durup bir düşünelim. Eğer bunlar yıllar sonra gün ışığına çıkmasına izin verilen sırlarsa, şu anda, tam da bu anlarda hepimizden gizlenen ne gibi operasyonlar yürütülüyor olabilir? Ve geleceğin tarihçileri bizim çağımızın hangi akıl almaz sırlarını ortaya çıkardığında şaşıracaklar.